Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yazın en sevilen yiyecek nedir diye sorsalar dondurma derseniz herhalde. Bir de benim tarifimle meyveli dondurmayı denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Öncelikle malzemelerimi karıştırma kabıma almak istiyorum. Öncelikle dondurucudan çıkardığımız çileklerimizi karıştırma kabımıza alıyoruz. Kayısı ve muzumuzu da alıyoruz. Onları da dondurmuştum. Bir tutam limon kabuğu rendesi ve biraz limon sıkıyoruz. Bir yemek kaşığı bal ilave ediyoruz. Bir çay bardağı süt ve biraz da krema. Kremanın dörtte biri kadarını koydum. Evet, dondurmamız oldu. Hemen onu kabıma almak istiyorum. Kapağını kapatıp dondurucumuza atıyoruz. Evet, dondurmamız servise hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.